Eğer geçmişte sana karşı yapılan haksızlıkları başkalarına yapmazsan, eğer bütün etrafındakiler panik içine düştüğü ve bunun sebebini senden bildikleri zaman sen başını dik tutabilir ve sağduyunu kaybetmezsen, eğer kimse sana güvenmezken sen kendine güvenir ve güvenlerini kazanmak için fedakarlık yaparsan, eğer beklemesini bilir ve beklemekten yorulmazsan, eğer hakkında yalan söylenir de sen yalanla iş görmezsen, eğer senden nefret edilir de kendini nefrete kaptırmazsan, ne çok iyi ne de çok akıllı olduğunu düşünmeyip başkalarının senden üstün yönlerinin olabileceğini kabul edip saygı gösterirsen, eğer hayal edip hayallerine esir olmazsan, eğer zafer ve yenilgiyi aynı ölçüde kabullenebilirsen, eğer ağzından çıkan gerçeklerin bazı hokkabazlar tarafından eğip bükülerek başkalarına iletilmesine tahammül edebilirsen, eğer sorunlarını dolaylı şekilde başkalarına yansıtarak onları bunaltmazsan, hayatını koyarak elde ettiklerinin bir gün başına yıkıldığını görür de imkansızlıklarda yeniden mücadeleye girişebilirsen, inancından ve azminden başka hiçbir şeyin kalmadığı zaman bile ayakta durabilirsen, Krallarla gezip kimseyi küçümsemez ve onurunu kaybetmezsen, aşırıya kaçmadan tüm insanları sevebilirsen, eğer akıp giden her anı dolu dolu yaşayabilir ve yaşanabilir olması için mücadele edersen, her din, dil ve ırktan insanın saygısını kazanan örnek bir birey olursun.